<laughs> Merhaba arkadaşlar. Şu anda hayatımın en ilginç deneyimlerden birini yaşamak üzere Hawaii adasındayım. Muhteşem bir deneyim yaşayacağım. Şimdiye kadar dalış yaptım, yamaç paraşütü atladım ve birbirinden farklı ekstrem sporlar yaptım. Ama bu muhtemelen hayatımda yaşadığım en ama en ekstrem spor olacak. En ekstrem deneyim olacak. Çok heyecanlıyım. Aslında birazcık da korkuyorum. Şu anda skydiving alanının içerisindeyiz. Birazdan burada eğitimler başlayacak. Böyle yarım saatlik bir eğitimden sonra gökyüzüne çıkacağız. Biz daha dün gece kamp yapıyorduk. Çadırdan uyandık. Online rezervasyon yaptık ve skydiving bölgesine geldik. Normalde yapmaya çok planlamıyorum çünkü birazcık tuzluydu. Ama düşünsenize hayatınızda parayı nereye harcayabilirsiniz ki bunun gibi deneyimlerden başka? Bence hayattaki en güzel şey deneyim satın almaktır. O yüzden paraya kıyıyorum ve bugün burada skydiving yapacağım. Benim için çok ama çok heyecanlı bir şey. Korkuyorum, heyecanlıyım ve bakalım nasıl olacak. Hadi gidelim başlayalım bakalım nasıl geçecek. Ve uçaktan atlayanları görüyorsunuz. Yukarısı var ya, bir sürü paraşütlerle kaplı. Herkes uçaktan atlamış. Şimdi biz o kadar yükseğe çıkacağız. Uçaktan atlayacağız. Çok heyecanlıyım. Şu an Pacific Skydiving'in önündeyiz. İki tane şirket var. Biz Pacific'te şu an atlayış yapacağız. Burası da muhtemelen eğitimlerin verildiği yer. Şimdi buradan check-in yapacağız. Kayıt yaptıracağız. Ben de tek tek adımları size göstereceğim. Sonra da gökyüzüne çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. Burada kameralı kaskları görüyorsunuz. Ve uçak kalkıyor. Birileri gidiyor bizden öncekiler. Şimdi bize yaklaşık böyle 35-40 maddeden oluşan bir tane kağıt imzalattılar. Böyle kağıtta bir sürü şey yazıyor işte. Hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmediklerine dair bir sürü şey imzalıyorsun. Biz de imzaladık. <laughs> Umarım sonumuz hayır olur. Atlayanlar geliyor şimdi. Şimdi video eğitim alıyoruz. Bu arada burada fiyatlar yazıyor. Regular atlayış 159 dolar. Bugün özel normal 318 dolar. Biz Ultimate yapacağız <laughs> muhtemelen. Arasındaki fark yükseklik farkı yani. 10.000 fitten atladığın var. Birisi de 15.000 fitten. Yaklaşık 3 kat daha fazla uzuyormuş bununki.
Hadi ya.
Aynen.
O zaman ben burada regular işaretleyeceğim.
Ben Ultimate yapacağım, bilmiyorum. Ve video ve fotoğraf için ayrıca para istiyorlar. Çok emin değilim bunlardan ama muhtemelen şu an 189'lu yapacağız. Bu arada fitlerle ilgili bir mesela 15.000 fit 4500 metre yükseklikten atlayacağız yani 15.000 fite çıkarsak. Bayağı heyecan verici olacak. Oh, şimdi eğitimimizi aldık yani sözde eğitimi burada da kalkıştan önceki yer eğitimi olacak. <laughs> Videoları falan seyrediyorlar abi. Bir de bu arada yasal olarak hiçbir hakkımız yok şu an çünkü öyle bir kağıt imzalattılar. Yani teslim ettik kendimizi resmen. Şu anda herhangi bir şey olsa sıçtık. <laughs> Şimdi kameramı araya bırakmam lazım. O yüzden muhtemelen uçakta görüşüyor olacağız. Uçaktaki kamerayla. Yani aslında pilotun kamerasıyla. Şimdilik görüşmek üzere. Şans dileyin. Bay bay.
Şu anda üstümüz kıyafetlerimizi giydik. Küçük bir eğitim verdiler şimdi. Birazdan uçağa bineceğiz ve muhteşem heyecanlıyım. Adayı tamamen yukarıdan göreceğiz. Acayip güzel bir deneyim olacak benim için. Hadi o zaman uçağa gidelim.
Yeah.
Yeah. Aloha.
Good luck up there. Your friends here?
Yeah, they are my friends. Şimdi uçağa biniyoruz arkadaşlar.
Good luck.
<laughs> İnanılmaz bir deneyimdi abi. Şimdi uçaktan indim. Hala elim ayağım titriyor var ya, muhteşem bir şeydi. Yemin ederim hayatımda yaşadığım en güzel deneyimlerden birisiydi. Oh, çok fena, çok fena. Oh, harika hissediyorum kendimi. Muhteşem bir manzaraya doğru free atlıyorsun ve bir dakika boyunca düşüyorsun aşağı doğru. Deli gibi rüzgar çarpıyor. Muhteşem bir manzara izliyorsun. Bu adrenalini bence herkes yaşamalı ve herkes yaşamak için çaba göstermeli. Umarım yaşarsınız bir gün. Yola çıkarken hayalim buydu. 20'li yaşlarımda hayatımda yaşamak istediğim bütün deneyimleri yaşamak, tatmak, deneyimlemek istiyordum ve bugün o deneyimlerden bir tanesini yaşadım. Sanırım o kadar çalışmamın, emek vermemin karşılığında bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Ama en önemlisi bunu size borçluyum. O yüzden bana destek verdiğiniz için ve beni buraya kadar taşıdığınız için çok teşekkür ederim. Buradan bu heyecanımla, bu güzel böyle mutluluğumla bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Hayatta deneyimden başka alınabilecek, satın alabilecek başka bir şey yoktur. Umarım paranızı siz de deneyime harcarsınız ve böyle muhteşem bir deneyim kazanırsınız hayatta. Benim için çok keyifliydi. Umarım izlerken siz de aynı keyfi almışsınızdır. Birazcık sakinleşmek istiyorum. Daha sonra tekrardan kamera açacağım. Görüşürüz. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Yaklaşık 2 saat falan oldu bizim uçaktan ineli. Yakınlarda böyle bir yer kiraladık şimdi 3 kişi. Airbnb'den bir yer tuttuk. Kısacası bugün sağlam para harcadık yani. Ama 3'e bölünce bayağı azalıyor. Neyse, son olarak tekrardan hislerimi birazcık dile getirmek istedim. Benim için tekrardan söylüyorum, hayatımın en güzel deneyimlerden birisi oldu. Bu deneyimi yaşamamda evet benim çabam çok büyük ve benim hayallerim, isteğim ve gittiğim yoldaki süreçte yaşadığım bu duygular belki benim çabam gözüküyor ama burada sizin de katkınız çok büyük. Bu arada ameliyatlarım inanılmaz çok acıyor. Çok fena. Buradan sonra gideceğim ülke muhtemelen şaşıracaksınız. Güney Amerika'ya gidiyorum. Güney Amerika'da sürpriz birisiyle buluşacağım. Zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Yolda giderken o maceramı da sizinle paylaşıyor olurum. Şimdi birazcık dinlenmem lazım. İnanılmaz çok yoruldum. Trekking, ardından surf, ardından yine bir trekking, ardından kamp, kano, kayaking derken bir de en son skydiving yaptık ve deli gibi yanarken Hawaii macerasını da böyle bitirmiş oluyorum. Ben çok iyi hissediyorum. Çok keyifliyim. Hawaii'ye gelip çılgınlar gibi böyle buradaki bütün deneyimleri yaşayabildiğim için kendimi çok güzel hissediyorum. Çok şanslı hissediyorum. İyi ki çalışmışım ve bugüne kadar kendimi sürdürülebilir bir hayat kurmak için çaba göstermişim. Bunu yaptığım işler sayesinde buraya kadar getirebildiğim için çok mutluyum. Umarım siz de bunu başarabilirsiniz. İsteyen herkes bunu yapabilir. Zaten çok yakında benim asıl amacımın ne olduğunu anlayacaksınız. Şimdiye kadar çok bahsetmedim. Sanki böyle dünyaya gezen bir gezgin, işte geziyor, tozuyor falan, öyle bir algı var. Ki öyle olmasını da ben istiyordum açıkçası. Ama gerçekten asıl amacımı çok yakında anlatacağım size. Oturup konuşacağız zaten, beraber sohbet edeceğiz. Neler yapabilirim, sizden tavsiyeler alacağım. Çok heyecanlıyım. Beni çünkü o amaç bugün buraya getirdi. Bugün burada olmayı hayal etmeyerek ben buradayım. Çünkü bundan sonrasını hayal ediyordum ben. Asıl macera o zaman başlıyor çünkü benim için. Neyse, ben yine çok konuştum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.